Yeni bir günden günaydın arkadaşlar. Motorumuz yüklü, çadırımız, matımız, sandalyemiz. Yine yoldayız. Kampa gidiyoruz. Adıyaman Motofest. Bakalım nasıl geçecek. Hava güzel. Gece biraz yağmur yağdı. Ve hava durumuna baktığımda Adıyaman %40 yağmur gösteriyor bugün ve yarın. Tam biz orada olduğumuz günlerde. Birazdan arkadaşlarımla buluşacağım. Yani bir 12 dakika geciktim. 12 dakika geciktim. Arkadaşlarıma özür dileyim. Şuradan. Günaydın. Şöyle bir viraj. Çok güzel ya. Devam. Asfalt biraz kötü. Aldık, aldık. Aldık cepte. Viraj cepte. Aldık. Bu mutluluğu cebimize koyduk. Koyduk abi. Sen de uçma lütfen ya. Tamam mı? Aldık. Alıyoruz. Aldık abi. Aldık. Bu da cepte. Bunun da mutluluğunu koyduk cebe. Dolduruyoruz cebimizi. Doldu. Aldık. Yani fazlası göz çıkarmaz. Şunu da bir alalım şöyle. Cepte. Virajlar cepte. Yola bak. Ah be viraj, ah! Sen ne mutluluk veriyorsun insana. Ah be viraj, ah!
Ah be Viraj da film ismi gibi oldu. Kahpe Bizans gibi. Ah be. Ah be Viraj. Mola verdik. Seni yine sabitlemeyi unuttum ben. Hani rüzgar şöyle dur ya. Kardeşim sen çantasın yani. Görevini yap. Bizi uğraştırma. Keyfimi engelleme benim ya. Yok mikrofon oldu mu? Olmadı mı? Şu mikrofon işini de hiç çözemedim. Başka mikrofon aldım yine olmadı ya. Ama hiç olmazsa anlaşılıyor şu an söylediklerim. Kötü de olsa. Diğerinde hiçbir şey yok. Sıfır.
Evet, moladayız. Karnımız acıktı. Levent Bey, doyduk mu?
Merhabalar efendim. Doyduk vallahi, güzel geldi.
Afiyet olsun.
Güzel oldu. Enerjiyi doldurduk şarjı.
Şarjımız doldu.
Hı hı.
Yola devam.
Öğreniyoruz ya.
Günaydın. Sabahları böyle çorba dağıtıyorlar festival alanında. Mercimek çorbası. Hava biraz kapalı bugün, çok güzel.
Günün her saatinde kahve içilir.
Evet. O ne? Orası Ömer abinin mutfağı.
Evet.
Günaydın.
Oo.
Şimdi kahve yapacağız. Meşhur kahvemiz değil mi abi?
Evet.
Bizim kahveler meşhur.
Evet. Bizim yaptığımız her şeyler menşur oluyor genelde.
Neydi abi?
Aeropress.
Aeropress yapacağız. Kampta pek görülmez ama Severiz. Değişik kahveleri.
Değil mi? Evet.
Güzel olur. Levent Bey yapıyor, biz değil. <laughs> Yani ona yorum yazın.
Estağfurullah.
<laughs> Yani bu kampta bunu düşündüğü için.
Kahveciyiz, yapacak bir şey yok. Her türlü kahve ekipmanı var.
Evet. Ama
Mutluyuz.
tam bir barista kendisi. Onunla tanıştığımıza memnunuz. Ekibimizde bu tarz bir insan olması bizi mutlu etti.
Aa geleymiş bizim benim gelemeydi de.
Baristalar kralı.
Ayakkabı geleymiş.
Evet. Şimdi meşhur kahvemize başlıyoruz arkadaşlar.
Ben bundan değil ama kırmızısı vardı ya.
Çok zor değil.
Şuradakini gördüydüm ağzıma çektiğimde.
Çok zor değil. Çakmak var mı? Evet. Meşhur kahvemiz için bir adet ocak lazım. Bir adet herhangi bir su kaynatmak için bir şey. Kap. Suyumuz. Hepsini yapayım mı? İçer miyiz?
Evet. Oğlum buradan ondan önce bir bardak çıkıyor.
Şimdi sabırla bekleyeceğiz. Ha, bu da böyle bir adam işte. Bu adam böyle bir adam. Bir Mustafa diye bir adam var ekipte. Bu da öyle bir adam.
Gimbal alayım yanına.
Cimbul ne lan?
Senin telefonu takacak mı?
Evet, fırtına çıktı. Yakala! Dikkatli olun.
Şapkam çok önemli.
İyi bir fırtına. Fırtınayı beğendik mi?
Kesinlikle çadırım görüyorsunuz. Çadırım bu halde.
Çadırın yamuk.
Güzel. Bayağı etkili bir fırtına oldu.
Oo, bizde misin?
Fırtına ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Adıyaman'dayız, fırtına var ama biz gene de buradayız.
Tabii her zaman.
Gene de buradayız.
Adıyaman çok güzel. Festival harika.
Harika.
Yine gelecek ben.
Gene gelecek ben.
Yine gelecek biz. <laughs>
İstanbul çok güzel.
Yani bu fırtına, ben dün çakmayacaktım kazıkları, iyi ki çakmış.
İyi ki çaktın abi. Çöpü atayım ben de.
Evet Ömer abi. Güzel bir fırtına.
Evet, çok güzel.
Güzel.
Fırtına var. Çadırlar uçuyor. <laughs> Ama yine de eğlenceli. Yine de güzel bir aksiyon oluyor.
Tabii bunun da ayrı bir keyfi var değil mi abi?
Ayrı bir keyfi var. Biz seviyoruz.
Evet. Motorumuz
Biz motoru seviyoruz, çadırı seviyoruz. Böyle fırtınaları seviyoruz. Hani anı anı yaşamayı seviyoruz.
macerayı
Her şeyden keyif alıyoruz.
kesinlikle.
Önemli olan keyif almak.
Kesinlikle öyle abi.
Evet.
Çadırımız uçmadan tutalım.
Evet.
<laughs> Mustafa Bey, çadırınız uçtu mu sizin de?
Yok, uçmadı.
Kesici varmış. Mustafa Bey,
Kesici mi var mı?
çadırınızı uçarken yakaladınız galiba.
Evet, çok şanslıyım ki
Yani son anda böyle atılıp
2 metre kadar çıkacak gibiydi. Çünkü benim boyum 1.90, 1.80, kaç benim boyum? 1.74.
sallamayalım. Tabii sallamayalım.
1.74 boyum var. 2 metreye yani zıpladım da hani o 30 santimlik farkı o şekilde yakaladım.
Havada tuttun.
Havada ama sanki iki defa zıplamış gibi havada. Yani NBA futbol basketçileri
Sen bunu yaparken bir de sanki ağır çekimde uçmuşsun gibi anlattın şu an.
orada biraz ağır çekim oldu, evet.
<laughs> Çadırını yakaladığına sevindim.
Evet, çok mutluyum. Çok teşekkür ederim.
Bir sonraki fırtınada görüşmek üzere. Hepinize selamlar. Fırtınayla kalmayın, motosikletle kalın. Evet Adem Başkan. Adem Başkan, az önceki fırtınayla ilgili ne düşünüyorsunuz? Mustafa Bey çadırını son anda havada uçarak yakaladığını söylüyor. Böyle bir iddiası var. Sen ne düşünüyorsun abi?
Bunlar tamamı safsata.
Yani uçan çadırı tutamaz.
Şimdi böyle bir şey yok. Bunlar hep karalama siyaseti. Biz bunları kabul etmiyoruz.
Kesinlikle.
Herkes çadırını kazıkla yere sabitlemeli.
O niye sabitlemiyor?
Çünkü Motofest'te
Bu da <laughs> böyle bir fırtına çıkacağından haberi yok.
evet, Motofest'te hazırlıklı gelmemiş.
<laughs> Yani bir de öyle bir anlattı ki havada uçup yakaladım diyor. O da öyle bir arkadaş.
Yani şimdi çeşitli bazı böyle söylentiler oluyor bazen. Şimdi
Kaydı
şapka uçuyormuş gibi oluyor ama uçmuyor.
koca çadırı uçar mı abi?
Ya şapka uçar mı ya? Şapka uçak mı? Helikopter mi? <laughs> Şapka niye uçsun kardeşim?
Senin çadırın ne durumda abi bu fırtına sonucunda?
Benim çadırım orada görüyorsunuz. Ben kazıklarımı çakmışım.
Sabitlenmiş.
İstiyorsanız.
Yer soframız. Ya kar koyma başıma. Hep biz sana veriyoruz, size biraz. Evet, yer soframızda yemeklerimiz geldi. Aşçı tabağımız. Şöyle abi, şef tabağı. Soframız. Ömer Bey.
Açız. Uzatıyorum.
Soframız güzel.
Ters ışıkta güneş. Bu da ben.
Soframız güzel, bereketli. Bizim yemeğimiz gelmedi. Karşımızda böyle yiyor. Tarık Bey. What's your name?
Yardıma gelelim mi?
Allah doyursun abi.
Açım.
Hazır mı? Yani hazırsa gelelim.
Benim yemeğim hala gelmedi.
Aynen.
Seni izlerken benimle bölüşür müsün abi?
Bölüşürüm.
Teşekkürler.
Bu içli köftenin bir yeme adabı varmış. Konu hakkında kimse bizi aydınlatmadı. Benim yeme şeklim böyle.
Benim hala gelmedi. Yemeğim gelmedi ama bir ekmek yiyeyim bari.
Ekmek isteyen varsa vereyim abi, sıcak.
Ben bir parça alabilirim.
Hiçbir şey ısınmamış, yapmadım.
Eyvallah.
Aa, ekmek güzelmiş ha.
Evet.
Benim daha gelmedi. Herkes yedi.
Sağ olun. Kaşık.
Bir tane kaldı burada.
Yusuf Bey yemeğiniz geldi.
Sonunda
Ekmek alabilir miyiz varsa ya?
Afiyet olsun.
Aha sarma yok. Sen parayı hazırla.
yemeğimiz sonunda geldi.
Senin sarman yok ha.
Tadım yapacağım. Ne yok?
Sarma yok.
Sarması ekmeğin altındadır ya.
Benim
Benim sarmamı kim yedi?
sarma yok.
Ne yapayım?
Buyurun efendim. Sarmanız.
Evet, şef tabağımda sarmam eksikti. Ekip ruhu bu işte. Teşekkür ediyorum.
Baştan yapın.
Eyvallah. Başkan en büyük sarmayı kendi yemiş, bana şu kadar verdi.
Ama
Hayır, yeni başladık bir de YouTube'a. <laughs> Hani
bu arada hala kayıtta biliyorum.
Adem abi.
Efendim.
Yani bana sarmanı verdiğin için çok duygulandım şu an.
Gerçekten.
Vallahi abi teşekkür ederim.
Bu yağmur senin gözyaşların.
Eğer duygularımı anlatabilseydim her bir damlası, her bir şiir de her biri. Olmadı.
Yani biraz şapka iyi oluyor ya.
Sona kalmışız.
Öyle mi? Ah.
Evet abi.
Teşekkür ederim. Bu benim için bir başarı. Bir gurur.
Evet. Sizi de kınıyoruz abi. Zafer abiyle seni.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
<laughs> Ömer abi.
Efendim.
Sona kalan dostlarımıza ne söylemek istersin?
Lütfen acele edin. Sıcağa kaldık. Bir daha olmasın. Lütfen acele edin ama.
Peki onları kınıyor musunuz?
Kınıyorum efendim. Kınamak.
Evet. Halit hocam nasıl geçti?
Çok güzel, çok güzel. Çadır da güzeldi. <laughs> Gece de güzeldi.
Evet. Sen?
Kınanmasak iyiydi ama.
Kınanmasak iyiydi.
Evet. Hocam çok uyumuşsunuz. Öyle diyorlar.
İnanı çok öyle diyorlar da bazı bana sorsunlar. <laughs>
Kınanmak nasıl bir duygu? Baya rahatsın abi.
Harika bir duygu.
<laughs>
Harika bir duygu. Çok güzel.
Evet. Blue Driver, sen de hazır mısın?
Biz bir saattir hazırız efendim.
Mete kardeşim.
Bekliyoruz. Kınıyoruz. Kınayarak bekliyoruz.
Ve biz seni kınamıyoruz.
Tabii ki.
Gelecek olan birileri var.
Seviliyorsun. Levent, sen de sona kalmışsın.
Evet abi. Abi ben genelde sona kalıyorum.
Şimdi
Kandırıldım abi. Kandırılınca böyle oldu. Lafa tutuldum.
sonuçta seni kınıyoruz.
Ah. Kınayın. Kın kın o zaman. Yani böyle oldu.
Zafer abi, Yavuz abi ve seni kınadık. Kampın kınanan bu. Levent.
Evet Mustafa Bey hazırsınız.
Gene geldi. Evet.
Ya öyle yapma. Evet Mustafa Bey.
Buyurun.
Hazırsınız.
Evet. Zımba gibiyiz.
Sizi kınamıyoruz.
Kınamayın bizi, boş verin.
Mehmet Bey nasıl geçti? Adıyaman Motofest.
Evet, Adıyaman çok çılgıncaydı Enduro için. Efsaneydik yine her zamanki gibi. Ben ilk motofestivalim, bayıldım. Teşekkürler herkesin enerjisine.
Peki hazırsınız galiba.
Bayağı hazırım.
Sizi de kınamıyoruz.
Eyvallah.
<laughs> Evet Kemal Bey, hazır mısınız?
Hazırım, kolay gelsin.
Nasıl geçti Motofest?
Motofest biraz çetin şartlar altında tamamladık.
Fırtınalar.
Fırtınalar vardı. Çadırlarımız uçacaktı. Çadırlarımızı kazık çakmayı unutmuşum. <laughs> Çadırım gidiyordu.
Evet.
Kazıklarımızı çaktık. Ara ara yağmur atıştırdı ama onun haricinde güzeldi. Alanın genişliği, temizliği. Ben memnundum.
Tanıyor musun abi? Bak bu
Mustafa abi geldi.
Genduro.
Burada. Genduro.
En sona sen mi kaldın?
Adamı kaldırdı ya.
Ne?
Adamı kaldırdı ya.
Ben kayıt için ben hazırım. Sadece bağlayacağım. Ben hazırım.
Evet Yusuf Aksoy. Herkesi kınadın. Sen ne yapıyorsun?
Ben hazırım. Sadece bağlayacağım.
Yalan söylüyor. Yalan.
Bak bütün eşyalar hazır.
Bir çadırı bağlarsam, bir matı bağlarsam, bir de sandalyeye bağlarsam, kapakları kapatırsam.
Hazır. Sadece bağlayacağım. Ben kınanmıyorum. Kınanmayı hak etmiyorum. Bak Zafer abi.
Evet görüyorsunuz. Çadır burada, sandalye burada. Kapaklar açık. Mat daha bağlanmamış.
Ama sadece
Evet görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Kolay gelsin'in gerçek yüzü.
Senin yüzünden bağlanamadım. Mustafa. Gökhan abi nasıl geçti?
Süperdi. Mükemmel bir deneyimdi. Var olsun Genduro.
Eyvallah abi. Kerim abi nasıl geçti?
Süperdi. Oğlum Talha'yla birlikte ilk festivalimiz. İnşallah nice festivallere.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Evet Mehmet Bey.
Evet.
Nasıl geçti festival?
Çok güzel geçti. Babamla birlikte çok eğlendik.
Böyle güzel
kamp yapıyoruz. İnşallah herkese nasip olur. Bu herkese nasip olmuyor.
Evet biz de özeniyoruz abi.
Evet, inşallah sizler de çocuklarınızla böyle gelirsiniz.
Hem de motorla.
Ama ruhunuz her zaman genç olacak.
Tabii.
Ruhunuzu genç tutacaksınız. Öyle yaşlandım deyip de kenara atılmayacaksın. Oğlunla çocuğunla böyle gezeceksin.
Hem de Hem de motosikletle değil mi?
ederim. Evet. Motor aşkı.
Motosikletle kalın.
Bu bir ayrılık değil, değil mi abi?
Tabii.
Tekrar görüşeceğiz.
Diğer kavuşmanın başlangıcı.
Aynen. Nazif Başkan bizlerle.
Eyvallah.
Bir sonraki kamp maceramızda, sürüş maceramızda, her türlü kolay gelsin macerasında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza destek olmayı, abone olmayı unutmayın. Mutlu kalın, motosikletle kalın.